Bak şimdi ver, ver sana arkasını çek.
Selam herkese, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Kızlar dün dünde kaldı. Bugüne devam ediyoruz. Saçımı boyatacağım. Hemen annemlerin orada Deniz'in yanına geldim. Style Wishes. Ee, boyayalım, çok heyecanlıyım.
Bir tane daha olsa şu araları taksaydım. Hani ne, nasıl güzel olur?
Evet arkadaşlar, beklenilen gün geldi diyebiliriz. Saçımız full röfle oluyor artık. Eskiden diyordunuz yok koyu yap, yok sarı yap. Bezdim artık bu renkten. Ee, radikal bir karar ile sarıya dönüş yapıyorum. O gün bugündür arkadaşlar. Şimdi evet, bakalım nasıl çıkacak yani.
Koyu sarı.
Güzel olsun dedim. Ben beni buradan mutlu gönder dedim. Bakalım şimdi bayağı bir burada sar şeyler var.
Seni, seni musmutlu göndereceğiz.
Evet, aralara da e, kül tonu mu yapıyoruz?
Evet. Hı hı. Küllü kahve.
Küllü kahve yapıyoruz, turunculuk var diye. Neyse ki kafamın bu arka tarafı biraz daha benim doğal saçım olduğu için biraz iyi kalmış. Öndekiler tabii daha sarımsı olduğu için daha fazla yıpranmış zaten. Ama dedim düğünü atlatalım, ondan sonra zaten şöyle bir güzel bir kesim yaparız. Zaten bugün de biraz keseriz.
Yes, uçlardan alacağız.
Bakın çok uçları çok berbat çünkü. Annem de geldi arkada, doğum günü cücüğü bekliyor sabırsızlıkla. Ee, dip boyasını şimdi Dilvin yapacak.
Honestly,
Ben de bekliyorum. Mizgin geldi, çocukları aldı götürdü sağ olsun parka.
should we do it on Tuesday so it's fresh?
Ee, Döne de annem işini halletti.
I think yeah, leave the rest for and Tuesday I'll do eyebrows and fit the rest in.
Döne eve gitti, bizim eve, şey annemlerin evine. Diğerleriyle buluşacaklar. Biz de işte dedik saç başı halledelim.
And if they don't come in I'll see if I have any of my tips at home.
Ondan sonra e, gideriz, buluşuruz onlarla birlikte.
The one sort it out. Don't worry, babe. Thank you.
Bakalım şöyle biraz izleyin beni.
See you soon.
Thank you.
Bakayım.
Yeah, see you soon, babe.
Bye darling, take care.
Bye. Gelsin gecelerimiz.
Dilvin şey. <laughs>
Ne diyorlar?
Evet. Hatice'imi hazırla. Boyasını sürelim hemen.
Kameradan uzak duralım, bugün günüm değil. Gel sen, gel sen tam kenara gel.
Sen her zamanki halinle güzelsin Dilvin.
Ee, yok. Bugün doğalsın evet. Çok fazla bak hareketlere bak.
Bugün bugün bilseydik, bugün bilseydik makyaj yapardık. Ben Dilvin'le diğer kız da TikTok live yapıyordu.
Aynen.
Ha!
Yeah.
Yeah, she was.
<laughs>
Yeah. O bayağı bir şey.
I'm like to, I'm like to Dilvin, I was like, can you put this on?
Famous o kız.
She's on live.
Senin gibi canım. Ha? O da bayağı bir şey.
Yeah, just do matching and stuff.
Bilseydim diyor makyaj yapardım Dilvin.
Yeah, bilseydik kendimizi hazırlardık.
Dilvin'cim yine güzelsin gel.
Vallahi Dilvin, ben senin bu sade halini daha çok beğeniyorum.
Ben de evet aynen değil mi?
Ben şey, ya elimi çektim.
Doğalsız halin, yani makyajsız halini daha çok beğeniyorum.
Aynen.
Ben her halimle güzelim ya.
Bak. <laughs>
Aynen.
Güzel her zaman güzeldir. Boş versene.
Saç rengi de güzel olmuş, yakışmış.
Değil mi?
Aynen aynen. Sarıdan
Evet.
Gereksiz sarıdan gitti.
çıktığımız için.
Ha, bak bak. <laughs> Divin gel bir yüzünü göster kız.
Anacığımı çekeyim bugün.
Evet.
Annem saçının öncesi ve sonrası. Arka saç tonlu rengi de güzel.
Evet, biz ona toner da yapacağız. Çünkü saçları bayağı uzadı.
Dön bir. Arkada ışık vuruyor ya, koyu görünüyor.
Hı hı. Onu bir toner da yaparız. Şimdi dip boyası yapalım.
Evet.
Bir de canlandıralım.
Evet.
Gel bakalım.
Kaşımızı başımızı da alalım.
Evet. Mis gibi fresh fresh. Bambi de yatıyor.
Evet, arkada.
Dedim istiyorsan pazar günü gel beni al. Miskin şey Roza.
Hı.
Yardım ederim dedim annene. Saat ikiden sonra gel ben alırım.
Pazartesi günü derken?
Pazar günü, pazar günü.
Ha, ha, sen pazar günü akşam oraya mı gideceksin?
He. Belki yapılacak bir şey olur.
Hmm.
Yemek yapılır.
Sen çalışacaksın pazartesi günü.
Pazar, no, pazartesi çalışmayacağım.
E tamam, orada da kalırsın o zaman.
Bilmiyorum, bakarız.
Hmm. Bakalım neyse.
Durumlara bakarız. Misafirleri göreceğim.
Pazartesi kına mı şimdi kızlar?
Doğru.
He.
Evet.
Hangi gün düğün?
Pazartesi günü nikah, sabah birde.
Aa, sonra kına.
Ee, sonra da kına.
Önümüzdeki hafta.
Düğün ne zaman?
Cumartesi.
Cumartesi.
Cumartesi değil mi? Ha, tamam. Hiçbir şey kalmamış.
Aynen.
İyi, en azından saçların güzel yapılır, tam oturur. Hı. Mizgin mi?
Miskin. Alo. Herkese selam. Eve geldik. Arkadaşlar saçımı yaptım. Ay dur. Komşular orada, ben de burada video çekiyorum. Tuhaf hissettim kendimi. Neyse şöyle yapayım ha. Bakmıyorlarken. Saçım güzel oldu arkadaşlar. Sarıya uzun zamandır yapmadığım için alışmadım. Ee, bütün kırıklardan kurtulmak için şöyle bir e, kakül bıraktım. Ee, bayağı yanıktı çünkü hele ki önler ve arkaların bu kısmı. Ee, güzel oldu. Dilvin'de saçımı kestik, çok güzel oldu. Bir tık daha cilaya ihtiyacımız var ama zamanla oturacak sarı. Bir anda öyle olmuyor. Çok iğrenç bir renkten bu renge dönüş yaptık. Aralarında ben turunculuğa alıştım, alışkın olduğum için o turunculuğu bekledim saçımda. Ama e, hiç turunculuk yok. Tamamen böyle koyu e, gri şey, koyu kül e, rengi oldu. Dedim ki sarılar bir tık daha böyle soft görünsün dedim içinde. Bir de aralardaki o koyu e, kül rengi bir tık daha açık olmasını istiyorum. O yüzden e, şey yapacağız.
Bir hafta sonra yani yapsam daha iyi olur ama ben pazartesi günü gideceğim. Bir tık daha cila attıracağım. Neyse şimdilik böyle hoşuma gitti arkadaşlar. Daha yeni fresh olduğu için gözümüzün alışacağına inanıyorum. İkiden bir böyle dokunma içgüdüsü var çünkü uçları çok taze olduğu için sürekli dokunuyorum. Derin de beğendi. Çocuklarım da iyi. <laughs> Serhat zaten yanlarına uğramıştı birlikte. Onlar şimdi yengesi dondurma almış. Mizgin. Mizgin bugün bayağı size iyi baktı ha. Parka götürdü, restoranta gittiler.
Dedim o kadar paralar veriyorsun bir sürü insanlara. Valla Deniz ablası muhteşem yapmış yani.
Gerçek. O kadar mı beğendin kız?
Ciddi anlamda.
Acaba turunculuk yok diye mi beğendin?
Aşırı. Bak sana ombre oluyor değil mi bunun ismi? Ombre mi oluyor ismi? Çünkü değişik değişik, ha pardon, ref röfle.
Bu röfle yaptırdım.
Değişik değişik renkler katmış. Aşırı bir de bu yeni moda biliyor musun? Şunu, şuraların daha çok yoğun.
Evet. Serhat'tan bir yorum gelmedi. Uzun zamandır sarı bekliyordun.
Biraz daha sarı yapaydım ha.
Ama bir anda olmuyor. Saç dökülür o zaman. Kafada saç kalmaz. Yavaş yavaş.
Zaten saçı hep çürümüş.
Röfle aynen. Çok bayağı çürük saçla uğraştı resmen.
Zaten geçen Tülay gitmiş saçını boyatmaya sarı. Adam demiş ki yakarsın kız.
Evet.
Tülay demiş neyse yapayım, ne oldu biliyor musun? Neyse yapma, buralarda döküldü.
Yani iyi yaptı. İşte.
Kısaltayım mı burada?
Hı hı, bir tık kısaltmak mecburiyetindeydim.
O yüzden yavaş yavaş.
Saç bu. Dökülüyor. Ay Serhat da var ya yani ne iki çift güzel söz söylemeye şey me- mecali yok. Neyse Dilvin kesti. Ee, tam Mizgin ondan bahsediyordu. Kapandı. Ee, Dilvin gerçekten e, saç kesimi muhteşem. Bir de gözüm alıştıkça sanki şey e, daha da hoşuma gidiyor. Dediğim gibi aralarındaki o kül rengine alışmadığım için ben ne bileyim röfle denildiğinde aradaki turunculukla geliyor zannediyorum ama yüzümün rengini bile nasıl hemen değiştirdi. Kaş falan da alındı. Neyse bakımlar yapıldı. Daha makyaj yok, bir şey yok ama güzel oldu yani. Şöyle de yapınca arkaya e, bu gidiyor. Şöyle istersen kullan. Böyle. Yani güzel oldu. Ben beğendim. Gerçekten hoşuma gitti yani. Çok teşekkür ederim buradan Deniz'e, Dilvin'e. Öpüyorum sizi, izliyorlar. İyi ki sizi seçtim kuaförüm için. Ee, bir ihtiyacım vardı kuaför değişikliğinde. Ve burada olması daha iyi oldu. Daha sık sık kuaför işini halledebileceğim. Yani şu arkalar mesela, şu saçı var ya, şöyle şuradan dokunduğumda böyle hep kırık hissi vardı. Bakın hep şey yaptı, küt attırdı, dalga. Dalga mıydı kız? Ne diyorlardı ona? Kesim. Daha bir de full görünüyor şimdi.
Lütfen. Siz daha yemek yiyecek misiniz? Gonna take long.
Biz yemedik ki.
Tamam, it's gonna take long.
Aynı numara yaptım.
Dedim anne dip boyanı çekmedim, karanlık ya.
Saçını bağlamışsın, açsana, o yüzden belli olmuyor.
Kız yok, iyidir. Ben dip boyası yaptım. Ne belli olsun.
Hayır, anlıyorum ama saçını aç ki. <laughs> Komple kız çekiyor, görünsün diyorum.
Kız yok. E tamam zaten dip boyası yaptım.
Yo, sadece dip boyası zaten güzel oldu dip boyası.
Bir şey yapmadım ki. Dip boyası yaptım, bu daha açılırdı.
Benzi açıldı biraz, evet.
He.
Sağ olsun kadın yaptı.
Evet, güzel oldu. Zaten saçını da fönlemek istemedi çünkü dedi full yıkayacağım tekrar.
Evet. Aynen.
Öyle. Annem kuaföre gittiği zaman full kafasını tekrar yıkaması lazım kendisi.
Evet, çünkü boyasını akıttırmayı seviyor.
Evet, çünkü boya. Evet.
Ee, aa, burada kim varmış? Bir tane potiki potik varmış.
Anne gördün mü Kemal abinin bebeklik
Hele tut.
Ay dur, Deniz'e teşekkür ettim kız.
resmini? Burada iki tane. Burada iki tane.
Aa, ağlamasına bak.
Ya aç aç. Dur Ezgi abla bekle.
Vallahi Deniz yaptı.
Ezgi abla bıraktı.
Çok güzel yaptı. Çok teşekkür ediyorum.
O kadar uzun zaman oldu ki seni böyle görmeyeli.
Kesene bereket. Canımsın. Çok öpüyorum burada Denizciğim.
Ana.
Güzel. Güzel.
Ver hele,
Kızıl.
Al.
ver hele kızımı.
Al kızını koy çuvala.
Ama yatıyor yatıyor Ezgi abla.
Atma. Ezgi ver hele ya.
Dur anne.
<laughs>
Aa, acıkmış ama.
Uyudu ya, bir, bir kırk dakika uyudu değil mi?
Kızım acıkmış.
Kız bu ne?
Aç kurt.
E al emzir.
Let me see your tongue.
Ana bu ne?
Niye verdim? Ha?
<laughs>
Acıkmışsa halası gibi.
Yeah, açlığa dayanamıyor.
Amcası gibi babası o kadar. Amcası
Baran öyleydi.
Boyu maşallah uzamış.
Ha, amca, amcasına çekmiş.
Boyu uzamış. Tamam hadi emzirsen. Ana siz ağzınızı ne yaptınız boya hep?
Wow, damlatıyorsunuz.
Damlatma. Şey.
Oh my.
Fidan beni tanımadı, bana gelmedi. Bak.
Evet.
Mendil getir Mizgin.
Anne dur getiriyor. Anne çabuk.
Ben tanıyamadım, bırak Fidan'ı.
Arya. Arya. Arya.
Ne Mizgin?
Anne anne yerde. Senden korkuyor.
Hayır Rüzgar, bu ne?
Seni tanıyamadı.
Ay beni tanımadı kız.
Ben tanıyamadım.
Aa, kız o kadar mı değiştim?
Uy, sırf boya tanıtmıyor.
Çok boyayı yiyorlar ha.
Mizgin dur hele. Aşkım ben hala. Hala. Hala.
Korktu senden ha bak.
Aa.
Korkuyor.
She's scared of you.
Halam.
O sana alışması biraz zaman alacak Ezgi.
Hayır diyor, dondurmayı çektiniz elimden.
O seni tanıyamadı.
Dur hele. Ver.
Ya burnunu kurcalıyor kurcalıyor, burnu kanatmış.
Al şimdi.
Gel. Bu ne yapıyor ya?
İşte bu iyi, işte bu iyi. <laughs> Sana düşkündü, şimdi sen değiştin diye seni istemiyor. Ay.
Arya'nın başına gelmeyen kalmadı bugün. İyi ki bir Mizgin'e emanet ettik çocuğu.
De ki Allah belamı versin. Ben bu kıza da... Arya, are you happy with when you're with Busy?
Yeah.
Ha. Ben kızıma gül gibi bakarım. Deli misin? Benim kızımın ayağına taş gelse ben üzülüyorum.
Şey yap. Ama alerjisi azdı yine. Bu kızın bir alerjisi var. A- Annem güneş diyor, ben çim diyorum.
O önceden oldu.
Bakalım.
O önceden ayak ayağa düşmüş.
Sonra da parkta düşmüş, gözünün burasını morartmış.
Ama çok büyük bir yükseklikten
Gözünün altı morarınca
Sen, sen G P S
düştü.
gözünün altı morarınca kabarıyor burası hep. Alerji oluyor.
You know,
Dön bir. Evet, sen eve gittiğinde temiz bir banyo edelim.
hani düştü ya Ezgi abla, düştüğü yüksekliği sana anlatsam sen anksiyete geçirsin. Ben panik atak geçirdim. Arya'yı aldım, arabaya götürdüm. Kızın elini yüzünü yıkadım.
Sen niye çıkıyorsun yüksek yere?
O gaza geldi.
Sen niye çıkıyorsun? Abi yapabilir.
O gaza geldi.
Sen abi misin? Yapma bir daha.
Abisi yapmadı. They didn't do it because it was high.
Sen niye yapıyorsun? Çıkma bir daha yüksek yerlere.
Ama annesi dedi ki bizi beni tut dedi. Tam yaklaştım. She mad left her grip and slammed on the floor.
Bir daha yapma, tamam mı?
It was really high, wasn't it, Levi?
It was like
Mad high. It was like this. Neyse Ezgi abla söylemeyeyim.
it was like five to six meters.
Yeah, no. It was more than that.
Why don't you look after your sister?
Oh, bro, I was playing with something else that time.
It was really bad. Herkes durdu bize baktı. Arya çok kötü düştü çünkü. Ama Ezgi abla öyle bir düştü ki ben dedim ki herhalde Arya bayıldı.
Gel halaya.
Zombi!
Gel halaya.
Zombi!
Hala.
Zombi!
Hala. Sen hiç haladan vazgeçer misin hala?
Zombi! Zombi! Zombiler geldi! Zombiler geldi!
Happy birthday to you.
Ay. Kurban olurum. Kurban olurum.
Hooray.
Çekmeyin.
Kurban olurum. Oy oy ölürüm ben size.
Demek ki anneanneyi bir tek e, Devran'la Rüzgar seviyormuş.
Hadi gelin, hadi gelin.
Bak bir de Akay.
Eyvallah.
Yeah, you get the flower, huh? The one in the pot.
Hadi gel üfürelim, gelin hadi gelin, gelin.
One, two, three.
Hadi, hadi gelin.
Happy birthday anneanne.
Aferin. Thank you aşkım. Kurban olurum senin ellerine yazar, yazı yazar.
Ay aman Akay. Aman anne.
Kızım neye zahmet ettiniz?
Ee, Deniz ışığı açabilecek misin?
Dur, dur aşkım dur kesin.
Yavrum bir bekleyin, pastayı
Rüzgar.
Hazırlık
kesek.
Rüzgar.
Sainsbury'den almış.
Here, give it to Babaanne.
Look at the pasta.
Give it to Babaanne.
Pastayı Sainsbury'den almış.
Thank you aşkım. Kurban olurum.
Bir de Morrison'dan. <laughs>
Senin aldığın
Aşkım biz anneanneye krem alacağız. Krem, yüz kremi alacağız.
Why?
Anneanne yüz kremlerini seviyor çünkü. Hı. Koy buraya anne.
Heh.
Oo, kim ne almış bakalım?
I, I already saw that.
Oğlum niye
Oo, mak şey çantası.
Kart, kartlar benim için daha önemli.
zahmet etti?
<laughs> Kartlar önemli.
Çok güzel aşkım.
Beğendin anne. Bak takından bıktık da biraz.
Çok sağ ol.
Bak takından bıktık diyorum.
Arya kızım sakin olaydın.
Sırt çantandan.
Çok güzel.
Türkiye'de onu kullanırsın.
Türkiye'de he yazlık çantan oldu.
Yaşasın. Yaşasın.
Oğlum ne yazmışlar öyle?
Aa Baran para niye yok ya?
Kızım daha ne olsun bu pahalı.
<laughs> Anne sevmez ki para olursa diyor ben bunu ne yapıyorum?
Çok güzel, çok sağ olun.
Bir şey değil anne.
İyi ki varsınız.
Ne oldu Fidoş?
Dön abla da sana. Bizim hediyemiz sana yarın geliyor. Gel öpeyim.
Benim dilim şey.
Yetişemedi kargo hatası.
Kargo hatalı.
İyi ki sağ ol kızım.
Run the cake though, man.
Dur.
Ne
Ha direkt buraya
Benim
Ezgi abla kes.
geliyor.
dünyam hediyem, benim bunlar hepsi benim hediyemdir.
Keseceğim.
Daha ne yapacağım?
Aslında sana bu sene bu hediyeydi ama neyse.
Where's my one?
Give Devran first.
Yemiyorsun.
Akay al çatalını. Otur ye.
Evet, şaka
Ezgi
Ama ben
gibi.
çocuklar, çocuklarla niye resim çekmediniz bir tane?
Rüzgar'ı hep derine benzetiyorum zaten.
Anne videoyu çektim.
Derin and Rüzgar do look like each other. Okay.
E hadi gidelim.
İçeri hala.
Arkadaşlar bu fotoğraftaki bu kişi, ama şimdi ben söyleyince diyecekler ki sen de tüm yeğenlerini kendine benzetiyorsun.
Ama biz söyledik, sen değil biz söyledik bak.
Bak Rüzgar gel.
Rüzgar bak halaya.
Değil mi? Finish. Boş.
It's me.
Peçete ver.
Zoom yap ama resmen.
Yaptım.
Tuvalettekini getir buraya.
Çene yapısı, bakışı, tipi aynı.
Aynı aynı.
Sen kovmazsın, kovmazsın.
Ama komik olan ne biliyor musun? Fidan'ın, senin bebekliğin Fidan'la aynı. Ve çocukluğun Rüzgar'la aynı.
Evet.
Benim çocuklar sana benziyor.
Elini burnuna sokuyor ya, o yüzden hapşuruyor habire.
Bakın bu benim. Bu annem.
That's mad how my kids look like them.
Halam. Yorumlarda hep yazıyor ya Fatoş halam.
Ben bazen Baran, sana bir şey söyleyeceğim.
Ve bu da Kemal.
Çek beni, bir şey söyleyeceğim.
Aynı Lida, Lida'nın şimdiki hali.
Kesinlikle kopya.
Kurban olurum bu Lida'ya, bu Lida'ya, bu Lida'ya, sır babası, sır babası.
Kesinlikle babası.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ölürüm ben canım, canım.
Çek. You know, Baran,
Ne?
Annem bu arada on sekiz on
Baran.
Benim kızım daha ne yapayım?
dokuz yaşında.
Baran.
Seni benimle konuşun.
Ezgi abla listen.
He, sen laf diliyor.
Ben bazen sana demiyor muyum?
He?
Ee, Rüzgar'ı bazen derin, derine çok benzetiyorum.
Sen laf diliyor.
Rüzgar'ı derine çok benzetiyorum.
Nasıl bakıyor?
Baran'a bile söylüyorum.
Evet, çünkü derini bana benzetiyorlar. Bu tipte.
Mom, that me.
Rüzgar'la derin birbirlerine benziyorlar.
Biz nasıl bir genetiğiz ya?
Bak saç tipleri bile aynı.
Arya da sana benziyor. Ama aynı zamanda babasına benziyor.
Rüzgar'la Ezgi abla, Rüzgar'la derinin saç tipi bile aynı.
Evet.
Mom, is that me?
Ön taraf kesinlikle aynı.
Aşkım bu kim sence?
Aynı şurası Kemal'in bir çizgisi vardı
Yeah.
Ha?
That's me.
arkada, aynı o da benziyor.
It's me annem.
Kemal abi saçını uzatsana, bir, bir sürü saçı var.
It's me when I was a baby.
Uzatmıyor ki.
Nerede Kemal? İşe gitmiş.
That looks like
Sana mı benziyor?
Mezgin.
Tam değiştireceğiz.
Bak ellerimi ne yapmışım.
Tamam gidelim.
I like doing that.
<laughs> Ya öyle yapmışım ellerimi. Bak.
Yeah, that's mine.
Let me see the whole photo.
He?
Neyse halası güzel, benim, benim çocuklarım güzel olacak.
Let me see the whole photo.
Baksana tipime. Ne güzel de giydirmişler, takım yapmışlar.
Arabaya koy, on saniye bekle, gone.
They're pretty, yeah. Hepsi güzel.
Anne geliyor.
Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Bu ikinci posta çamaşırı da attığım hava sıcakken, güneşliyken kurusun dedim. Güzel de kurudu öyle hemencecik. Şimdi bunları da katlayayım, yerleştirim. Bugün tüm gündür temizlik yapıyorum. Sizin hafta sonunuz nasıl geçti? Ben güneşi görünce hemen dedim bir girişim, böyle Arya'nın odasını pırıl pırıl yaptım. Tüm tozlarını, oyuncaklarını falan. Yeri süpürdüm, çarşaf, nevresim derken son posta çamaşır. Gerçi beyazlar daha yıkanıyor. Son posta derken bunları da bir katlayayım artık yani. Beyazlar da yıkanıyor. Onlar altmışa attığım için iki saat sürecek onlar.
Alex, come. Come out. It's next.
Ben de hazırlandım.
Come out. Come out. Come out, Alex.
Ee, bugün uzun bir gün olacak.
Come out. I'm at the grocery store.
Dedim kısa bir evde çekeyim.
I'm in the grocery store, Alex.
Karanlık oldu.
Come. Wait, the, Okay, Alex, stop.
Dedim kısa bir evde çekeyim. Ondan sonra bugün çok uzun şeyler yapacağız kızlar. Bugün kınadan tam e, kına kınadan bir gün önce bugün ve e, hazırlık falan yapılacak.
Where's the rubber? Okay, Alex, get one of the drinks. Okay.
Oraya gideceğiz. Öyle.
I'll get Coca-Cola.
Heyecanlandım.
Okay.
Herkese selam. Ay havanın bu kadar sıcak olduğunu bir çamaşır sererken bir de şimdi fark ettim. Takacağım şimdi kemeri Arya. Siz göremiyorsunuz beni. Bu kameradan var ya nefret ediyorum ya. O kadar zoomlu çekiyor ki. Şöyle. Bugün anne kız günü yapacağız değil mi Arya? Geç oldu biraz ama olsun. Hava aydınlık. Bir şey olmaz. Bugün ben ve kızım gidip bir de şimdi annemi de alacağız. Takılacağız. Dışarıda yemek yiyeceğiz. Yani dışarıda derken arabada yeriz, alırız. Alırız, arabada yeriz. Sonra gidip annemi alacağız. Ondan sonra <clears throat> yengemlere gideceğiz. Hazırlık devam ediyor orada. Bizim de ufaktan e, bir elimiz değsin istiyorum yani. E, öyle yapalım. Annem zaten orada kalacak bu akşam. Dedi kalırım. Yarın orada hazırlığımızı yaparız, görürüz. Öyle gideriz. Geldi kızlar, şu inceliğe bakın. Gerçi yengem kez makine kullanıyordur bunun için. Yenge! Bu mantarları sen hangi makineyle kestin?
He, hepsini.
Heh. Ne oldu aşkım?
Sebzeli. Yenge pizzaların muhteşem görünüyor.
Vallahi işte bilmiyorum. Yapıyorum artık.
Ha bunlar bazı yenge şu bitmiş, şunlar daha atılmamış fırına. Yengemin tipine bakın.
Fırını bekliyorum.
Yengemin yani şey hijyenik e, önemsemesine bakın.
Şartı kaymış. E ne yapayım?
Eldiven.
Mecburu.
Şapka neydi onun adına başka bir şey diyorlardı.
Değil, sana bir şey söyleyeyim. Şimdi lahmacun bu, bir de dolma, dolma gitmez ki yanına. Başka şey düşünelim.
E ne olabilir?
Anne şeyin güzelmiş ha o bol pantolonun.
Kapatsın, kapanıyor mu?
Şalvar tipli.
Geçen sene almıştım ya.
Ha, çok güzel, rahat değil mi o? Bayağı rahat.
Açık kalsın he.
Afiyet olsun.
Acıktım, ne yapayım kızım?
E yanına ne yapabiliriz Hatice? Yani dün bir ondan yemese onu yer. Hamurlu şeyler zaten yeterince var. Kavurma düşündüm, kavurmayla şimdi pilav da şudur budur uğraşamam.
Yenge, yenge, yenge menüyü bana söyler misin?
Sadece salata. Sadece salata.
Salata zaten var.
Yenge Rus salatası, normal salata bitti.
Dolmaya gerek yok.
Bir de humus koyarız, bitti.
Yok, dolma da yaparım. Dolma yaparım ya.
Yenge dolmayı kim yiyecek ya?
Ya belki Hatice düşün, nikahta geleceğiz.
Ya bunlar yanında dolma gider mi?
Bak nikah.
Herkes pizza yer.
Nikahta gelip bir yemek yerler. E belki de akşama kadar acıkırlar.
Burada zaten akşam olacak.
Anne yengem yapmadan içi rahat etmez.
No no ben ya eşyam çok olsun Hatice.
Akşam olacak.
Dolmada bir şey yok. Beş dakikada yaparım.
Aynen yap yap. Yap dolapta kalsın her ihtimale karşı.
Yok yok. He, en kötü dolapta kalır.
Aynen.
Problem değil ki ne o.
Aynen yenge biz ne yapak?
Sen şu an buralar bitmeden şeyin içine hazırlayacağız. Dolmaların ama şu an bir şey yapamazsın.
Sen şey yap, sen hamurları aç ben üstüne yerleştireyim. Ama sen bayağı yapmışsın hazırda. Tek tek mi atıyorsun fırına?
Hazırdır hazır. He, Ezgi güvenmiyorum da şu an altı çiğ kalır.
Ha.
Güvenmiyorum.
De hadi sana kolay gelsin.
Neyse küçük yek.
Ben de şimdi bir tane yiyeceğim.
Aslında canım istemiyor ya.
Sabah kaçta gelir?
Rosa şöyle böyle on buçukta dede gelmesi şöyle böyle valla değil.
Niye? Rosa niye heyecan var mı? Yarın nikahlanıyorsun. Artık evli bir çift olacaksınız.
De.
He.
Hı?
Var.
Rus ona iniyor.
Var ama karnım ağrıyor düşününce. <laughs> İkimiz de bir tuhaf olduk. Değişik bir hismiş ama yani bence.
Bir de size şansa şey.
Birbirinize karşı sorumluluk hissedeceksiniz.
Yağmur yok.
Onu söyleyeyim yani.
Niye?
Nikahlanacaklar. Afiyet olsun kızlar.
Thank you.
Kızım şanslı. Bak.
Arya, Arya'mı da getirdim.
Nişanda da böyleydi.
Ha?
Ee, süsü çok güzel yaptılar. Süsü göstersene Ezgi.